O ikonik karakter, o ikonik sahne bir kez daha canlandırıldı fakat bu kez adres Altınordu oldu. Altınordu Boztepe Yamaç Paraşütü Spor Kulübü kurucu başkanı Durmuş Şahin, Taşbaşı Mahallesi'ndeki merdivenlerle Joker karakterini özdeşleştirince ortaya bu renkli görüntüler çıktı.
Durmuş el salla. Gamze sen de.
Kolay da olmadı. Önce Joker makyajı yapıldı. Ardından merdiven sahneleri büyük bir özveriyle çekildi. Son olarak karakter gökyüzünde süzülerek bu anları taçlandırdı. Renkli kıyafetiyle ordu semalarında süzülen Şahin bu anları kameraya alarak sosyal medyada paylaştı. Şahin'in dikkat çeken uçuşu izleyenler tarafından beğeni topladı.